Tarihler on beş Eylül'ü gösterdiğinde gece saat sıfır dört kırk sıralarında gökyüzünde Başak Burcu'nun yirmi bir derecesinde bir yeni ay oluşacak. Arkadaşlar bu yeni ay çok çok önemli. Yeni ay Başak'ta gerçekleşiyor ve yükselen de aynı zamanda Başak. Burada Merkür çok önemli bir rol oynuyor arkadaşlar. Öte yandan Boğa burcunda olan Jüpiter ve Uranüs arasındaki o güzel açı, yeni aya güzel bir açı atıyor. Oradan rahatlıyoruz. Uranüs'ün çok önemli faydaları olacak. Ama aynı zamanda Neptün'ün Balık burcundan bu yeni aya dik dik bakmasıyla kafa karışıklığı da aynı zamanda gelecek. Şimdi neler olabilir onlara bir bakalım. Biliyorsunuz Venüs retrosu, Merkür retrosu derken kafalarımız bayağı bir karıştı ve karar vermekte çok zorlandık. Engeller çok fazla karşımıza çıktı. Şimdi aslında bu yeni ay bir fragman niteliğinde yeni başlangıçları, yeni haberleri aslında perdenin arkasındakileri bize gösteriyor. Yani adım atamadığımız, karar veremediğimiz her ne varsa orada bir gösterim yapacak bize ve aslında bize seçim yapmamız gereken doğru bir şeyi göstermeye çalışacak. Ama dikkat, burada Neptün'ün tuzağına düşmeyin arkadaşlar. Neptün burada çok fazla bir kafa karışıklığı yaratabilir. Bunun etkisi de bir hafta sürecektir. Ee, bu eğer yeni, önümüze yeni bir yol açılırsa her şeyi iki kere düşünüp bir kere adım atmakta fayda var gerçekten. Çünkü Neptün burada kafaları çok fazla leyla yapacak. Başak neydi arkadaşlar? Başak altıncı evde aynı zamanda temsil edilirdi. Sağlığımız, rutin hayatlarımız, çalışma arkadaşlarımız ve evcil hayvanlarımız genel konusuyla genel olarak temsil edilir. Ve bu alanlarda biz yeni şeylere başlayacağız. Yeni planlar açılacak önümüzde. Karar ver, veremediğimiz her neyse geçtiğimiz son iki ayda bunlarla alakalı artık karar verebilme moduna ve adım atabilme moduna geçeceğiz bu yeni ayla birlikte. Bu yeni ayda arkadaşlar aynı zamanda Merkür S pozisyonda. Merkür gerçekten başrolde aslında bu e, yeni ay boyunca. S pozisyonda olduğu için ve birkaç gün sonra çıkacağı için ve yeni ayda aslında biz adım atmıyoruz. Yeni aydan birkaç gün sonra yani hilal fazında adım atmak, aynı zamanda Merkür de o zaman e, hızına kavuşmuş olacak. E, buralarda gerçekten birkaç gün sonrasında e, karar vermek, bizden gizlenen bilgilerin açığa çıkması ve bunlarla alakalı yönümüzü belirlemekle alakalı önemli gündemlerimiz oluşacak. Şimdi geçtiğimiz iki ay boyunca tabii karar veremediğimiz için ve engeller, aksilikler çıktığı için biz konfor alanımıza kısılı kaldık. Aslında bu yeni ay altıncı evde de olması ve Neptün'den karşıt açı almasıyla birlikte bizi konfor alanlarımızdan çıkartmaya ve artık planladığımız, o kurguladığımız gerçekliğe doğru bizi adım attırmaya zorlayacak. Aslında temel konu bu.
E tabi bu adımları atarken bazı engellerle karşılaşabiliriz. Bu engeller özellikle balık ve başak aksı olduğu için sağlık olabilir. Özellikle bağırsak sağlığı arkadaşlar çok dikkat etmemiz gereken bir konu. Yediğimiz, içtiğimiz yerler, içtiğimiz sular, su kaynakları çok çok önem kazanacak. Sularla alakalı önemli gündemler olabilir. Ee, yine ülkede ve dünya çerçevesinde. Ee, bizim de evimizle alakalı su tesisatları, su konuları yine önem kazanacaktır ya da engellerle karşılaşabiliriz yine bu dönem içinde. Ama bu engellere rağmen arkadaşlar Neptün'ün açısıyla birlikte sezgilerimiz ve yaratıcılığımız inanılmaz artıyor. Sanatçılar için, e, enerjiyle uğraşanlar için çok çok özel bir, güzel bir aslında yeni ay olacak bu yeni ay. Bu yeni aydan en iyi faydalanacak olanlar tabii ki de toprak ve su grupları arkadaşlar. Özellikle başaklar, boğalar ve oğlaklar birinci derece çok iyi etkilenen, iyi yönde etkilenen burç grupları oluyor. İkinci olarak yengeçler, balıklar ve akrepler de gerçekten güzel etkilenenler arasında olacak. Bir nevi bahar temizliği olan bu yeni ayda arkadaş çevrelerinizi, odalarınızı, dolaplarınızı, bilgisayarınızı, telefonunuzu gerçekten düzenleyebilir, fazlalıkları atabilir ve gerçekten bu fazlalıkları atma konusunda Başak yeni ayları e, biçilmiş kaftandır gerçekten. Yani aslında bir nevi bahar temizliği bu Başak yeni ayı. Başak zaten temizlikle, düzenle de alakalıdır. E, bu yeni ayla birlikte arkadaşlar odanızı, arkadaş çevrenizi, dolaplarınızı, bilgisayarınızdaki masaüstünü, telefonunuzu temizleyip arındırabilirsiniz ve böylelikle yazın o getirdiği yorgunluğu, karmaşanın yükünü atıp güzel bir nefes alabilirsiniz. Bu temizlik ve arınma duygusu arkadaşlar bizi rüya, bize rüyalarımızdan gelecek. Rüyalar o kadar aktive olacak ki bu dönemde rüyalarınıza özellikle dikkat etmeniz gerekiyor ve oradaki mesajları arınma için, ferahlamak için verilen mesajlara, temizlik yapmanız gereken yerlere özenle, dikkatle bakmanız gerekir. Bu yeni ayla birlikte herkesin arınmasını, o yazın, yazın oluşan o yüklerinden kurtulup ferah bir nefes almasını diliyorum arkadaşlar. Güzel bir yeni ay, kullanmakta fayda var. Ee, yüklerimizi atıp gerçekten e, önümüze bakıp karar almak e, ve seçeneklerimizi değerlendirmek olasılıklar arasında. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.